O adam canı çok az lan. Vallahi dur. İzle. Hareketi izle. Allah'ım ne olur. Yes be. Şuna bakar mısınız? Uf. Çok güzel oynadık lan. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir. Ben bomba gibiyim. Patlamaya hazırım. Çünkü Selena Revamp geldi. Evet, aylardır beklediğimiz, hayalini kurduğumuz Selena ile şu an oynuyoruz. Ama karşı takımda iki tane saflaştır var ve Yüce Mistik 101 yıldızdayız arkadaşlar. Zaten çerçevelerden görüyorsunuz. Ve de karşıya saldığımız hero'larda bayağı çılgınca yani. Hard maçta Selena Revamp, yeni Selena izleyeceksiniz. Hazır mısınız? Bak Bedank saldık, Hayabusa saldık, Julian saldık. İki tane de saf var. Daha ne olsun. Neyse, 10.000 maçlı Selena'dan, Global 1 Selena'dan öğreticisini de dinleyeceksiniz. Yani manyak bir maç sizi bekliyor. Sizlerden tek ricam şu videoya şöyle rekor bir beğeni gelirse çok sevinirim. Selena Revamp'a özel. Bir şey değil mi? Ben o Blue'ya oynarım lan. Allah'ım ne olur. Bismillahirrahmanirrahim. Yes! Çaldım lan! <laughs> Oğlum adam kafayı yemiştir lan. Uf, çok güzel başladık, dur. Bak izle. Nice kardeşim. Bir de üstüne ilk kan alıyor adamdan yüzsüz gibi. Hem Blue'sunu çalıyorum, bir de ilk kanı adamdan alıyorum ya. Alın size Selena Revamp. Çok iyi başladık. İzle izle izle. Gel bakalım. Evet, safını basıyor sayın seyirciler. Hemen kes bunu. Nice kardeşim. 2 kill'le dakika 1 olmadan oyuna başladık. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Şimdi o adam red'ine gelecek. Evet evet, bak bak bak. Sen red mi alacaksın lan? Gel lan buraya. Derken eyvah, onu görmediniz. Arkadaşlar Selena Revamp kötü. Stun tutmuyor. İğrenç. Kaç kaç kaç. Oğlum çok vurdunuz lan ama. O kadar vurmayın. O buraya mı geliyor? Hemen kesip çıkmam lazım. Oğlum kayışa bak. Öldür lan. Kaç abi, öldür lan. Hiç sıkıntı yok. Ne kadar hızlı kayıyor görüyor musunuz? Ulan. Selena. Uf, gaza geliyor. <laughs> Arkadaşlar gerçekten bu benim hayalimdeki Selena ya. Ciddi söylüyorum. Hayalimdeki Selena bu. Yani şu hız, o kayış hızı mükemmel. Ama işte kötü yanı şu, stun süresi. Maalesef 0.5 saniye düşürüldü biliyorsunuz. O bayağı bir kötü bu arada. Küçük bir kötü değil. Bayağı sıkıntı çıkarıyor. Ama diğer şeyler hani ancak bu kadar güzel olabilirdi, öyle diyeyim size. Ne yapıyorsun lan? Beden kardeş. Bak izle. Hop, ters köşe. Onu çeksem var ya Franco çok güzel olurdu biliyor musun? Neyse durun arkadaşlar, agresife devam. Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım neler değişti. Ama önce early game'i iyice bir ezelim. Gelecek sandım. Onlar alta mı gidiyor? Evet, alta gidiyor. Ha, Hayabusa da burada. Bak şimdi dur. Birini tutarsam hepsi öldü. İzle izle. Kafasına be. Gel lan buraya. Giriş yapıyorum. Heh, çıkış yapıyorum oğlum. Faramis ultisi sıkıntı lan. Dur.
Ah lan Franco. Oğlum var ya, o Franco'nun hook'ları bir tutsa var ya. Çok güzel şeyler olacak da canımız çok az derken evet. Takım arkadaşımız, yoldaşımız can veriyor. Eyvah eyvah. Midi itsem ölür müyüm arkadaşlar? Hem de size Selena midi itişini bir göstersem. Revamp'taki en önemli kısmı gösteriyorum size bak. En önemlilerden birisi, izle. Görüyor musun? <laughs> Şu an oyunun en hızlı midi ittiren hero'su olabilir. Benim aklıma başka bir şey gelmiyor arkadaşlar. Sizin aklınıza geliyorsa söyleyin. Ben bunu yayında da sordum. Lilia dediler mesela. Ama Lilia'dan daha hızlı ittiriyor oğlum. Bilmiyorum. Şu an en hızlı ittiren hero Selena. Şaka gibi bunu söylediğime inanamıyorum ama. Adam canı çok az lan. Vallahi dur. İzle. Hareketi izle. Allah'ım ne olur. Yes be. Şuna bakar mısınız? Uf. Çok güzel oynadık lan. Vallahi çok güzel oynadık. Arkadaşlar gaza gelmemek mümkün mü? Çıldıracağım şimdi ha. Ben şuraya ittirelim, üste koşalım. Artık midi ittiriyoruz. Midi ittirmeme günlerimiz geride kaldı. Bunu unutmayın. Artık farmda en önlerde biz olacağız. Ben anlamam. Şimdi o üstte direkt koşabiliriz. Bak Faramis ultisi de yok. Yalnız Bedak geliyor. Koş koş koş. Çok güzel oğlum. Bekle. Giriş yapıyorum. Nice kardeşim. Bir dakika. Lan dur lan. Bir şey değil mi? Onunla keserim dur. Evet, triple geliyor. Nice triple kill. Of, Selena daha ne yapsın? 4 dakikada 8 kill lan. İşte arkadaşlar işte. Bunlar hiçbir şey. Neyse şimdi Selena Revamp'ı anlatmaya başlayalım artık, yeter. Arkadaşlar değişen şeylerden bahsediyorum şimdi sizlere. Minyon ittirmek yani en önemli şey olabilir. Hani zevki bir kenara bırakalım. Benim için en önemlisi kaymak da. <laughs> Hızlı kaymak güzel. Ama minyon ittirmek muazzam ötesi bir şey. Tutamadım onu. Yani bütün Selena'nın kaderini değiştirebilecek bir şey bu. Görüyorsunuz farmda en öndeyim. Yani farmı iyi yapın arkadaşlar. Artık midi ittirin. Zaten çok hızlı itiyorsunuz. Midi ittir kill al. Midi ittir kill al. Olay bu. Yani farmınız da yüksek olduğu için şu an bozuk meta hero'larla savaşabileceksiniz. Bu ne lan? Ne lan bu? Oğlum 3 kişi üzerime çöküyorsunuz ha bak. Oo. Şaka gibi. Anca 3 kişi düşürürsünüz. <laughs> Neyse arkadaşlar görüyorsunuz. Güçleri anca yetiyor. Mid itmek o şekilde. Onun dışında arkadaşlar bütün hızımız arttırıldı. Q bırakma hızımız, stun atma hızımız, ondan sonra şeytanken kayma hızımız, şeytanken bütün animasyonlarımızın atış hızı ve havadaki uçuş hızı arttırıldı. Şimdi bir dakika şunu bir telafi edelim. Ondan sonra anlatacağım. İzle. Gel bakayım. Selamun aleyküm lan. Az önce bana 3 kişi çöktünüz. He? Al sana Lancelot. Nasıl kayıyorum ama. Hızlı hızlı. Nice oğlum. Oğlum Lancelot diyorduk diyorduk hani dalgasına. Lancelot'tan daha iyi kayıyoruz falan diye. Oğlum şimdi harbiden öyle lan. <laughs> Gerçekten de şu an öyle oldu lan. Lancelot hızında kayıyoruz lan. Şaka gibi.
Yani genel olarak minyon ittirmek artı hız artışı. Onun dışında başka arkadaşlar nerf'ten de bahsedelim. Stun süremiz düşürüldü 0.5 saniye. Ve bu çok kötü. Onunla ilgili ayrı bir video çekeceğim hatta. Öyle bir düşüncem var. Ama yine de diğer şeylerin sevincini azaltmıyor açıkçası. Bunu kesebilir miyiz? O alev atışını görmediniz arkadaşlar. <laughs> Onu görmediniz, tamam. Adamın ultisini aldık, bekle şimdi. Yalnız takım. Bir şey diyeyim mi? Sıkıntı arkadaşlar. İşte pikleri o kadar sıkıntılı ki oğlum sur ne alakalı? Eşek misiniz kardeşim? Hadi oğlum. Adam almış arkadaşlar, maç sıkıntıya gidiyor. Evet sayın seyirciler. O kadar ezdiğimiz maç hard maça dönüşüyor. Olsun, severiz. Bekle şimdi. <clears throat> Aa, tuttum. Bak dur. Çok güzel oğlum. Lancelot musun lan sen? Böyle Selena'ya kurban olurum lan. Ultisi yok mu lan? Derken evet. <laughs> Evet, zor ölüş sayın seyirciler. Oğlum başta madem öyle niye ultini atmıyorsun kardeşim? Neyse ya, canım azdı. Hasarını alamayacağım şimdi. Yani iyi vurdu da canım azdı. O yüzden bir şey demiyorum. Onun dışında stun'ımız nerf yedi 0.5 saniye. Daha stun atıyorsunuz. Ama onu nötrlemek için şöyle bir şey yapmışlar. Stun attığınızda kazandığınız hareket hızı bonusu arttırıldı. Daha hızlı koşuyorsunuz. Yani adama daha kısa sürede ulaşıyorsunuz gibi gibi nötrlemeye çalışmışlar. O orayı açsın. Biz diğer taraftan agresif yapalım. Onun dışında söylemediğim bir şey düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Şu anlık aklıma gelmiyor ama maç gidiyor arkadaşlar. Ve şu adam gerçekten sıkıntı. İşte oyun başı söylediğim zorlu piklerin şu an acısı çıkıyor. Şey mi tutarım lan bunu? Of! Turtle'ın yanından tuttum lan. Oğlum! Çok güzel tuttum. Niye bu kadar şaşırıyorum, bağırıyorum? Çünkü o Turtle'dan tutmak çok zor bir şey. Ya Turtle oyundaki hitbox'a en büyük olan şey. O yüzden yanından geçirmek falan yani imkansıza yakın bir şey. Ama başardık. O nereye gidiyor? Aa, sağa geçiyor. Dur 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 dur. İşte. Şş, şş, şş. Ha? Helal lan. Gel bakayım. Bir de misilleme basıyor. Çan kaçacaksın mı çan? Franco helal lan Franco. Oyun başı birazcık kaçırdı ama dibinden geçiyordu yani, adamın suçu yok. Şanssızlık diyelim. Şimdi ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Bu maçın çok uzamasını istemiyorum açıkçası. Onu kestiniz siz, okey. Aslında dur, Clint oradan gelirse. Hadi oğlum. Oy, güzel dodge'ladı lan. Helal lan. Gel Lord Lord. Alo. Oğlum niye Lord almıyorsun takım? Alo takım. Clint'i kestiniz de.
Lord. Lan gelsene oğlum, Lord'a gelsene takım, niye gelmiyorsun? Şu oyunu erkenden bitirelim lan. Ah be kardeşim. <laughs> Duvara tosladım. <laughs> Bir dakika dur. Bekle bekle bekle. Yalnız. Oğlum. Lan bu ne lan? Adam vurdu hasara. Lan oğlum. Bak. Bunu nasıl vura... Kankacım. <clears throat> Bir dakika. Derin nefes al. <laughs> Lan tank itemi full. Bir tane hasar itemi yok arkadaşlar. Bakın. Ondan sonra ben ağlıyor oluyorum. Ağlıyorum tabii. Bu ne oğlum? Tamam şş, ağlama. Yani görüyorsunuz. Bir tanecik hasar bir şey yok adamda ve tek atıyor. Ne diyelim ki. Şimdi gidiyoruz ve bu maçı kazanıyoruz. Hadi bakalım. Bu mid kulesini bir açsak bir tutup. Aha tuttum. Vur. Vur şunu kafasına. Az önce beni tekledi lan. Al lan. Ne oldu? He? Ne oldu? Gel Lord. Allah aşkına artık Lord lütfen. <laughs> Lan ne olur Lord gelin yeter. Oğlum tamam bak kill almak güzel. Ben de alıyorum farkındaysanız. Ama arkadaşlar Lord almadan nasıl kazanalım? 12 olsun alak şunu. Dostum tostum. Dostum tostum 12 olsa. Evet sayın seyirciler izliyoruz. <laughs> Tam alak mı o zaman oğlum, ne yapak? Hiç almamaktan. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi lan. 5 tane adam toplanıp. Böyle bir laf vardı lan, neydi o? <laughs> Bir tane lord alamadık lan. Uf tutuyordum ha. Vallahi tutuyordum, dur. Hadi oğlum bir tane daha. Kafasına kardeşim. Bir de füze. Şimdi Hayabusa yokken şu lordu bir alak. Lütfen takım. Bekle bekle bekle. Bak yerim çok iyi. Selamünaleyküm tıs. Mislemesi yok, bekle. Bir daha yakalıyor sayın seyirciler. Adamlara resmen eziyet ediyor. İşte budur. Evet lütfen. Lütfen takım yalvarak mı ne yapak oğlum? Bak küseceğim, almayacağım ha. Tuttum. Bas safını. Tamam süper bak safını aldık, çok güzel. Bizimkiler Lord alıyor. O Lord'la oyunu bitiriyoruz takım. Kimse kusura bakmasın. İlk revamp videomda loss falan yok. Tipe bak Allah aşkına, adamı her gördüğümde gıcık oluyorum. <laughs> Her video sinirim tepeme çıkıyor adamı gördükçe. Şimdi Lord öncesi bir stun böyle iş bitirici. O değil. <laughs> O değil arkadaşlar. O tek yemiyor maalesef ama tek atıyor. Evet. Maalesef. Bunlar Lord'u tutmaya gidecek şimdi, dur. Clint abicim. Clint, Julian. O ikisinden birisi. Derken.
Onu da ben yakaladım. Vur kafasına. Nice oğlum be. Çok güzel oldu bak. İkisi de öldü. Bitir maçı. Selena daha ne yapsın lan? Tamam GG. Üf. Çok güzel maçtı. Sonlara doğru birazcık cinsleşti. Oğlum Lord alsak bunların hiçbiri olmayacaktı. <laughs> Bir de Bedenk. Ulan Bedenk. Tamam sakin. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şöyle oyunda tank kasıp tek atan adam var. Selena'ya buff getirdiler diye hemen bir tane nerf. Stun süresi 0.5 saniye düşüyor. O sırada Bedeng'in tank kasıp tek atışı kardeşim. Neyse sakinim, tamam, mükemmeldi. Gücünü gösterdiğimi ve düşünüyorum arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Diğer videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Atla bakayım onlara. Atla. <laughs> Oğlum ne yapıyorlar? <laughs> Öyle game focus tamam. Oğlum bak Cecilion. Bak gülüyorum diye fırsattan yararlanıp bana şey yapma ha. Allah Allah. Gel lan buraya. He, hemen anlık bir sinir. He, he, al sana ilk kan. Oh, dakika bir olmadan gene aldık. Başarılı. Tut. Helal. Bir dakika dur. Şuradakileri. Şunu bir keser misiniz? Dur. Çok güzel oğlum. Nereye kaçıyorsun lan? Güzel. İşte budur. Arkadaşlar build deniyorum bu arada. Haberiniz olsun. Yani build değiştireceğim. Öyle bir fikrim var revamp için. Yani kalıcı bir build yapacağım böyle değiştirip. Aa tuttum lan. Çok güzel oğlum. Ne güzel başladık lan. Hadi. Uf. Tutsa neyse öldü de yani. Tutsa ben kessem daha güzel olurdu. <laughs> Kıskançlık. Ne yapayım? Güzel stun atmıştım. Bir de adamı kestikten hemen sonra tutmuş olacaktım. Mükemmel olacaktı. Geriye kaçıyor. Ne diyordum la ben en son? Ha, build arkadaşlar. Deneyeceğim. Ona göre söyleyeceğim sizlere. Yeni build videosu gelecek.
見ていると懐かしい気持ちになるの。
Çok güzel vuruyoruz. Acayip güzel vuruyoruz bu arada. Nice oğlum. Hadi lan. Oğlum şu adamı kesin diğerini de tutsam var ya ona da plays yapacağım. Gel Lord. Aman şey Turtle. Alo. Ona mı dalıyorsunuz? Dur. Lan ben de geliyorum. Madem agresif yapıyoruz. Bekle. Çok güzel lan. Bu Selena ne yapsın oğlum be. Lan ne oynadık lan böyle. Öleceğim mi ama? Allah'ım ne olur kaçayım.
私のファンクラブに入るチャンス。
Ne olur lan. Ya öf. Buradan nasıl kaçayım ki arkadaşlar? Biri taş basıyor, öbürü duvar atıyor, bir şey yapıyor. Neyse sıkıntı yok. Mükemmel başladık oğlum. Arkadaşlar tekrardan selam. Maalesef Elgato gitti. Evet, mükemmel maçta o güzelim başlangıca acayip moralim bozuldu. Acayip derecede moralim bozuldu.
可愛い子もいるのよ。
Yarabbi sabır. Zaten bugün full MS ile uğraştım, bir şeyle uğraştım. Ne olur teknik aksaklıklar beni bir salar mısınız? Şöyle güzel bir video çekeyim. He? Olur mu? Lütfen.
Sola doğru atmam lazım onu. Neyse sıkıntı yok. Bir kill mi aldım? Bir asist mi? Bir kere daha öldüm falan. Çok da bir şey olmadı da yani. O güzelim başlangıçla neler olurdu düşünemiyorum. Ama sıkıntı yok. Şimdi hemen toparlayacağım. Bu nasıl fight lan böyle, dur. Bak onu da tuttum. Çok güzel kardeşim, güzel. Tamam, hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Neler neler yapacağız. Sakin olun. Zaten sinirlendim ya. Ben biliyorsunuz sinirlenince hard modum açılır. Ama bunun gerginliği önceden geliyor yani. Bugün harbi kudurdum ya. Yok MS'iydi. Yok bilmem nesiydi. Ay yedim bugün. Sakin ama.
月を見ていると懐か しい気持 ちになるの。
Onu tutarım lan bu arada. Kardeşim. Selamünaleyküm. Tıs. Sen buralarda ne yapıyorsun? Ha? Güzel. Onu da yakaladım. Ama onu Safar arkadaşlar. Siz hemen gaza geliyorsunuz ha. <laughs> Hemen gaza geliyorsunuz size. Sizi var ya, sizi gidi size. Yalnız bizim Granger sanırım öldü. Peki intikamını almadık mı? İntikam stanı. İntikam stanı kafasına kardeşim. Öl bakayım. Güzel. İşte bu. Shutdown aldık bir de üstüne. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Bak nasıl telafi ettim. Olmayan dakikaları gördünüz mü? Olay budur. Bir de bazen hemen geri gelmiyor oğlum. Bazen gidiyor böyle. Çıkarıyorum, takıyorum, geri geliyor. Onu kesebilir misiniz? Yalnız ben öldüm sandım. Bu nasıl bir saçma ölüş ya? Vallahi. Sıkıntı oğlum, adamların pikleri çok güçlü. Ne diyordum ben? Ha, bazen hemen geri getirebiliyorum. Bazen gelmiyor. Birisini almam lazım da arkadaşlar. O kadar pahalı ki. <laughs> Gidin bakın internetten, fiyatına acayip pahalı. <laughs> İşte böyle şeyleri alırken bir tane alacaksın aslında da. Yani param varsa tabii ki o sırada. Çünkü başta ucuz olan şey biliyorsunuz çok fazla hani artıyor fiyatlar. Özellikle teknolojik şeylerde de aşırı derecede artıyor. Elgato fiyatları uçtu yani. Bakalım uygun bir anda bir tane daha almayı düşünüyorum. Şimdi bir dakika, oyuna bir fokus. Başka şeylerden konuşmayalım, şu maç gitmesin. Onlara bir Selena Revamp'ın gücünü iyice bir tattıralım. Bu tattırmamış hali mi diyeceksiniz? Evet. Siz bir sakin olun. Çünkü onun ormanına basmış. Hadi oğlum. Çok iyi tuttum. Bir tanecik atsana. Uf, adamsın lan. Güzel. Ölmeyecek daha. Ya da ölürdü lan belki de. Ama bence ölmezdi. Bir canı kalırdı. Vallahi bu maç uzadıkça sıkıntı. Çünkü adamlar öyle bir pik attı ki.
私のファンク
Kestiniz mi onu? İyisiniz. Güzel. Bakın Lord alırsak çok tatlı olur. Alo. Hemen şunu alalım bak. Bu maçı uzatmamamız gerekiyor. Adamların piklere bak. Link var, Sun var, Cecilion var. Ya ne ararsanız var arkadaşlar. Zaten Nolan diyecektim. Nathan da late'de çok güçlü. Adamlar late'de kazanır yani, onu söyleyeyim. Büyük sıkıntı. Ve bittirelim. Hemen de bana geliyor. Aha. Gel gel gel. Oğlum sen Athena mı aldın lan gerçekten? Kes lan şunu. Al. Al sana Athena. Tipe bak ya. Anam Athena almış lan ikinci itemden. Kader saati Athena yapmış. <laughs> Oğlum şaka mısınız ya? Vallahi şunu yapmayın. İnsan midesini bulandırıyorsunuz kardeşim. Yapmayın şunu be. Şaka gibi lan. Çok iyi tuttu onu. Acaba saf var mıydı o an?
可愛い子もいるのよ。
Bunu da keseriz ha. İyisin. Girdim. Nice kardeşim. Tertemiz bir kill daha. Onu da yakalıyor sayın seyirciler. Vur Athena'sını kafasına vur şimdi. Athena Athena ama.
髪を青く染めるのはどう思う？
Buradan şöyle bir saatsen. Ah yakında. Bak tutmayan stun'ımız bile adamları geriyor böyle. Tir tir titretiyor. Okey. İnhibitör kulesi açtık. Güzel. Bu bizi rahatlatır. Sonra Lord alıyoruz. Oyunu bitiriyoruz. Olay budur takım. Bu oyun dakika 20'ye giderse Lost takım, ben söyleyeyim. Bak ben normalde böyle şeyleri çok söylemem. Her zaman maça inancım vardır. Şu anda da hani dakika 20'ye gitse de kazanabiliriz ama adamlar çok güçleniyor. Üf, çok iyi stun. Helal lan Türkan. Çok iyi stun. Kendimi gazlıyorum arkadaşlar ki daha da iyi oynayayım. Ben alayım mı? Tamam almayın. Alsın. Almayın tamam. Bizim Granger da yok ediyor. Şöyle giriyorum. Şöyle atıyorum. Oğlum Granger bize de bırak lan kardeş. Takım Lord çıkıyor. Hemen Lord'a girebiliriz. Ama bir kulesini açsak o da güzel olurdu ha. Yalnız sakın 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 sakın. Aman diyeyim. Hiç satış zamanı değil. Aman diyeyim. Ha, hesaplanmış tuzak. <laughs> Hesaplanmış tuzak sayın seyirciler. Yıllar önceden hesapladı. Oraya bıraktı.
シャドウアビスにおいでよ。私
Onun ultisi de yok. Oğlum acaba. Ama bitmez ki ya. Benek doğuyor. Çok zor. Çok zor buraya oyunu bitirmek. Cecilion yokken bitirsek mükemmel olurdu ama işte. Öyle bir şey mümkün değil.
Oğlum adamın safı ha. Tamam güzel. Oğlum. Bunu da keserim lan. Dur. <laughs> Orada red'e vurdu ya ona göre. <laughs> Dönüp bir tane red'e vurdum. Neyse güzel triple. Ama ben gidiyorum base tutmaya. Oğlum oyun böyle bitmez ya. Tamam güzel oynuyoruz. Killleri alıyoruz da takım. Adamların işine geliyor. Lord alıp direkt oyunu bitirmemiz gerek bizim bence ya. Artık base'de tutabiliyoruz. <laughs> Ama bir yandan da kötü oğlum. Beni base'de tutmaya gönderir lan takım. Hayır takım o kadar hızlı itmiyorum. Hayır hayır hayır. Aksiyon lazım takım bana. Hayır hayır. Selena hala ittiremiyor arkadaşlar. Çaktırmayın. Hayır hayır. Defe gidemez Selena. Hayır. <laughs> O sırada minyona tek atışım. <laughs> Oğlum çok iyi lan bu olay. Sakın ölme orada. Dostum tostum. Şu an var ya maçı satarsak oyunu kaybederiz. Aman diyeyim. Az önce orada ölecektim. Ödüm patladı. Ha tuttum. Haydi. Ah lan. Az daha yukarıya doğru atsaymışım. Tamam güzel. En azından bunu kestik. Hatta bunu kesmemiz daha güzel olmuş olabilir. Onu tutması lazımdı ya. Ama bizim adam öldü. Çok da şu an bir anlamı kalmadı. Şurayı bitirelim. Link aşağıda hazır. Adamlara şey verelim. Meşguliyet. Ama bizim suyu da öldü. Oğlum olmaz ki böyle bak takım. Alo. Vallahi alacağımız maçı veriyoruz. Oğlum o kadar emek harcadık lan.
気持ちになるの。
Bunu alırken satmam inşallah oyunu. Vallahi geldiler. Ben de kal. Ben de kal. Neyse tamam önemli değil. Önemli değil. Red almasak da olur. Önemli olan maçı kazanmak.
染めるのはどう思う？
Ulan şu stunlar bir tutsa var ya çok dibinden geçiyor ha. Orada alıyor adamlar. Alo. Aa adamı tuttum. Tamam öldü o güzel. Of acayip gergin geçiyor. Acayip gergin geçiyor maç şu an. Vallahi bu maçı kazanmak istiyorum açıkçası arkadaşlar. O kadar oynadık yani. Ama dediğim şey oluyor farkındaysanız. Maç uzadı. Ve piklerin etkisini görüyoruz. Derken yumruk attı adam bana. Bakalım. Lord öncesi şöyle güzel bir kill. Haydi oğlum. Çok iyi. Ama sapı var. Kaç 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 kaç. Aman diyeyim. Hadi lan bir tane daha lan. Oğlum safı olmasa var ya şu an bu adamı kesmiştik. Çok güzel olmuştu.
アビスには悪魔だけじゃなく、
Birine stun atmam gerek. Kim olduğu fark etmez. Büyük ihtimal bedengi bile kesebiliriz. Yani bizim takımda tutarsa bekle. Oğlum. Öldü mü? Çok güzel lan. Tamam süper. Uzaktan uzaktan işimizi hallettik. Ölmeyin ölmeyin sakın ölmeyin. Ben şurayı tut. Uf, çok güzel. Öldüm sanırım. <laughs> Güzel bir şey yaptık ama sonuç zor oldu ama yine de sıkıntı yok. Eğer bizimkiler keserse güzel tamam. O da öldü. Tamam, mükemmel ötesi. Şimdi diğer Lord çıkıyor. Şu an son fight atacak oluyor olabiliriz. <laughs> O nasıl bir cümle bilmiyorum ama anladınız. Hemen şunu bir alalım. Yani bu fight'i kazanan maçı kazanacak. Onu demek istiyorum. Ah ah lan ah lan. Onları tutsaydı oyunu kazanmıştık lan direkt. Bir de ikisi de en önemli adamlar ha. Ben gözüktüm bu arada, buradan yemez. Hatta link bana mı geliyor? Yok tamam. Arkadaşlar bizimkiler öldü. Tehlikenin farkında mısınız? Oynayamayız ya. Vallahi hiç böyle şeylere gerek yok. Bak bir de Lord varken oğlum ya. Emeklerimiz çöpe gidiyor takım. Bak hiç gerek yok la. Birini kesmem lazım. Derken evet. Bak çok iyi pusacaktım, gösterdi beni lan. Hadi oğlum. Ona giremeyiz. Şöyle çık direkt. Evet sayın seyirciler. Maalesef o kadar emeklerimize rağmen maçı kaybettik. Hem satışlar sonucu hem de piklerden dolayı, yani ne diyeyim ki. Adam Athena alıyor. Tanklaşıyor falan filan. Ondan sonra Bedank zaten tank kasıp tek atıyor. Bir de üstüne hyper carry hero'ları var adamların. 3 tane. Yani late'de böyle olacağı belliydi açıkçası ama satmasak şöyle yine de güzel mantıklı oynasak kazanabilirdik. Neyse olsun, canım sağ olsun. Birazcık canım sıkıldı şimdi, ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, o kadar oynadık. <laughs> Tamam sakin tamam. Ağlama lan, sus lan. Sıkıntı yok, güzel maçtı. Hard maçtı. Hiç sıkıntı yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.